Çekeyim. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hadi çekime başladık. Abla kolay gelsin. Hangi köyün mısırları bunlar? Duran köyün mısırları mı? <laughs> Kolay gelsin. Evet.
İyi iyi güzel. Beş tane altı tane.
Bakalım içine mısırların.
Ya, mısırlar güzel.
Maşallah. Ha, dayı nereden geldi bunlar? Gel gel. Gel sen de gel. Gel gel gel. Nereden geldi bunlar? Nereden topladın bunu?
Abi şifa dağıtıyoruz Çatalzeytin'de.
Evet. Ama ama çok güzel kokuyor.
Şifa dağıtıyoruz abi.
Ne diyorlar buna?
Aynen, çok güzel. Buna cennet çiçeği diyorlar abi. Cennet çiçeği.
Cennet çiçeği diyorlar değil mi?
He.
Evet.
Bir de altın otu diyorlar.
Evet, altın otu diyorlar, cennet çiçeği diyorlar.
Aynen.
Yaylardan toplanıyor.
Yaylalardan toplanıyor.
Yaylardan toplanıyor. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Hadi.
Teşekkür ederim.
Dur.
Bir tane hediye alabilirsin.
Alayım mı?
Al.
Teşekkür ederim. Bak bunu ben kime getiriyorum?
Tabii, ne demek.
Teşekkür ederim.
Aynen.
Kime getiriyorum? Bak anneme getiriyorum.
Tamam.
Evet. Bakayım nasıl tepki verecek. Ha, merhaba. Kolay gelsin.
Süper.
Kolay gelsin. Ha.
Evet Tamer Çetin.
Abi merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
Merhaba, iyi. İyi Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Hangi köydü?
Canlar Köyü.
Canlar Köyü'nden. Memnun oldum. Merhaba.
Memnun oldum. Ara sıra köylere doğru da gel.
Hayırlı cumalar. Geleceğim, uğrayacağım. Canlara geleceğim.
Gel.
Uğrayacağım.
Hem çayımızı kahvemizi içersin hem bir tanıtırsın.
Aklımda. Eksik olmayın. Muhakkak geleceğim, oraya uğrayacağım.
Tamam inşallah.
Uğrayacağım.
Bekleriz.
Hayırlı cumalar. Sağ ol.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Abla kolay gelsin. Maşallah cevizler toplanmış. Salim amca cevizler toplanmış. Hangi köyden geliyor bunlar?
Gülisay Kapıcı.
Köklüce.
Muhtarım hanımı, muhtarım.
Köklüce öyle değil mi? He, merhaba abla.
Tanısana gelmiyor.
Evet.
Hayır hayır istemem.
Maşallah maşallah.
Gerek, gerek yok. Hoş. Hocam kolay
Anne bak sana ne aldım.
Ne aldın ya?
Bak.
Ay kurban olurum. Ulan. Ama seçtin beni hani bana.
Evet. Pardon sana da alırız tamam. Kok bakayım nasıl kokuyor. He.
Sen gibi kokuyor aynı sen.
Öyle değil mi?
Aynı oğul gibi.
Vay.
Oğul gibi kokuyor aynı oğul.
Te- teşekkür ederim.
Oğul kokusu. Ben korkmadım ama ben kabul
İyi. İyi görüşürüz. Görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Bana bak.
Hadi. Uğrayacağım. Uğrayacağım. Bir daha yap bakayım. <laughs> Uğrayacağım.
Hastalığın başında bak. Hastayım oğul. Anandan para mı istedin?
Çay iç çay. Geçer.
Vallahi hastayım bak.
Çay iç geçer.
Sinirlerim bozuk.
Tamam.
Para iste, para.
Görüşürüz. Abi kolay gelsin.
Almıyorum abi, lazım değil.
Ne mısırı bu?
Sağ ol. Mısır unu.
Normal mısır değil mi?
Fırınlanmış.
Fırınlanmış değil mi?
Mis gibi kokuyor.
Kaçtan gidiyor abi?
yüz elli.
yüz elli. Bu hafta şey yok herhalde ya. Mantar falan yok herhalde daha değil mi buralarda?
Yok daha çıkmadı.
Hiç pazarda görünmedi.
Yok daha çıkmadı.
Kestane de yok.
Kestane yok.
Ke Haftaya anca değil mi?
Haftaya da anca.
Bak yine karşılaştık burada. Vallahi yine karşılaştık.
Göz almasın.
Almasın değil mi abi? Maşallah. Mısırlar, inciler.
Evet abi.
Evet. Gidiyor.
Yerli yerli.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Kolay gelsin. Heh, tezgah. Ben yakaladım yine bak. Ekibi yakaladım. Ekibi yakaladım bu cumada. Bu cumada ekibi yakaladım ben.
Selam söylüyorum. Kendine iyi bak. Allah'a emanet olun yavrum.
Bu cuma yakaladım ben. Abla sen niye öyle
Ne yapayım?
keyifsiz?
Çoluğum çocuğum gurbette.
Ha, o yüzden öyle duruyorsun değil mi?
Özledim.
O yüzden öyle duruyorsun.
Özledim.
<laughs>
Hepsine selam.
Aleykümselam. Aleykümselam. Ab tamam ablam.
Çek çek göndersen.
Tamam. Tamam. Dayım bu hafta yine yakalayamadım ben burada.
Niye yakalamadın?
Niye? Geçen hafta da yakalayamamıştım değil mi? Evet. Dayım, abla sen kamerada sevmezsin ama seni çekeyim ben. Sen kamerada sevmezsin. O ne geldi orada? Ne geldi? Oo. Sen kamerayı sevmezsin ama ben yine çektim seni.
Nereden geldin sen?
<laughs> Evet, nereden geldim ben? Neydi bu? Kesik miydi? Kesik değil mi?
Çerkez.
Kesik.
Çerkez.
Evet.
Şurayı temiz yere bırak.
Çerkez. Hadi. Görüşürüz. Kolay gelsin. <laughs> Şaka yapıyorsun. <laughs> Abla. Uhaz mıydı bu abla? Neydi bu? Uhaz değil mi? Uhaz. U- Ufaz. Ufaz. Helal et. Evet. Evet. Abla geldim ben yine.
Haydi.
Kolay gelsin.
Güzelcik çek.
Merhaba. Merhabalar. Kolay gelsin. Torunla beraber geziyorsunuz.
Geldik İstanbul'da.
Hangi, öyle değil mi? Hangi köydü?
Yukarı Sökü.
Yukarısı köyü değil mi? Memnun oldum. Hayırlı tatilleriniz olsun. Görüşürüz abla.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Bak şöyle azıcık bir şey yapacağım. Torunlarıma.
Evet, torunlara dinliyoruz. Söyle. Torunlara evet.
Torunlarıma çok çok selam söylüyorum. Bak şöyle iyi çek. Anneanne neler var tezgahta diyor.
Tamam, hepsini çekiyoruz o zaman.
Hepsini öptüm.
Hangi köydü sizin? Hangi köydü?
Ben bu çay ağzından Ben çay ağzından, kızlarım Kastamonu'da.
Çayağzı tarafından geliyorsunuz değil mi? Tamam. Selamlar onlara da. Herkese selamlar. Tamam, tezgahı çekiyoruz böyle. Tamam. Abla hayırlı işler.
Hadi.
O bakmıyor. Tamam. O kamerayı sevmiyor.
Ha ha.
Dayı merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız? İyisiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayır abla kolay gelsin. Maşallah geç kaldın. Evet. Olsun. Olsun abla. Maşallah maşallah abla. Allah hayırlı hayırlı işlerin olsun. Hayırlı işler. Ha, olsun maşallah. Fasulyeler de çok güzel duruyor bak. Allah fasulyeler de duruyor. Altın sarısı.
Turşuluk değil mi abla? Beyaz fasulye. Hangi köyden geliyorsun sen? Işıklı köyünden değil mi? Mısırlarımız. Evet. Evet. Vay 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 vay. Boş yok, boş yok maşallah. Hepsi öyle. Bereketli işlerin olsun, oldu mu? Hadi kolay gelsin. Hadi kolay gelsin. Efendim? Evet.
Videoyu çabuk silmişsin geçen hafta. Reklam olsun.
Evet, reklam olsun. Herkese hayırlı cumalar. Çatalzeytin Cuma pazarından, halk pazarından burada gördüğünüz gibi. Evet. Abi merhaba.
Ne var yok?
Alışverişe mi çıktın?
Alışverişe çıktım yeğenim.
İyi abi, kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Abi hayırlı işler. Kolay gelsin.
Hadi iyi yayınlar.
Sağ ol, sağ ol.
Kızım bakıyor.
Bakıyor mu? Çekebilirim değil mi? Tamam. Hangi köy sizin?
Çayazı.
Çayaz'dan geliyorsunuz değil mi abla? Merhaba. Nasılsın? Merhaba abla. Mamlay'dan, evet. Mamlay'dan abla. Evet, çekelim şöyle. Kolay gelsin. Hayır, bereketli işleriniz olsun. Bereketli işleriniz olsun. Böyle. Gel. Kolay gelsin abla.
Sağ ol canım.
Alışverişler yapıldı diyorsun. Cuma alışverişleri.
Evet, evet. Ama çok güzel. Her şey taptaze vallahi.
Değil mi? Evet, taptaze. Geliyorum ablacığım.
Pastaya gidiyorsun. Bize de pasta getir.
Tamam, inşallah size de gelirim. Oldu abla, görüşürüz. Görüşürüz abla. Buyur abla.
Yayınlıyor musun? Hep merak ediyordum bana niye denk gelmiyor bu çocuk diye.
Bak bu cuma'da geldik.
Hadi Allah'a emanet olun.
Size de Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Herkese selamlar.
Aleykümselam. Siz de hangi köydü?
Yemişler.
Yemişler değil mi?
Evet.
Sağ olun abla. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Sağ olun. Sağ olun. Teyze bir şey söylemek ister misin?
Ben Işıklı köyünde.
Işıklı köyünden. Hayırlı işlerin olsun. Bereketli olsun.
Kolay gelsin.
Bereketli olsun. Merhaba, merhaba. Pazarı geziyorsunuz.
Aynen pazarı geziyorum.
Evet, güzel bir yine pazar. Hava güzel.
Hava da güzel, pazar da güzel.
Değil mi? Evet, oldu. Kolay, sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Ablam hayırlı işler. Abla, sen kamerayı çekeyim ya. Çıkmak istemiyorsun ama çekeyim ya.
Çek, çek, bırak. Boş.
Çekeyim abla, çekeyim. <laughs> Abla hayır, hayırlı işler olsun. Hadi. Hadi kolay gelsin. Melih Bey, merhaba.